Hı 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 hı. Oh oh! Ormanda tekne gezintisi. Pororo ve arkadaşları, Eddy'nin evine gidiyorlar. Ediiiit! Giriiin. Ediiiit! Ne yapıyorsun? İş i̇şte bitti. Aa! Buna tekne deniyor. Tekne Aa. mi? Evet, su üstünde yüzen bir araç. <laughs> Aa, Aa, mi? Hadi gidelim. Nereye? Tekne inşa etmeye. Dikkat! Aa. Peki şimdi ne yapacağız? tekne şekli vereceğiz. Ondan sonra okyanusun uzak köşelerine gidebiliriz. Bravo, <laughs> hayvanlar, hayvanlar. Hayvanlar. Hadi vakit kaybetmeyelim. Hadi. <laughs> Bitti. Şimdi sizlere bu tekneyle harika bir deniz gezintisi yaptıracağım arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> haklı. Ormanın ortasındalar. Tekneyi denize nasıl götürecekler? Ben çok yoruldum. Bir süre dinlenelim arkadaşlar. Evet, bir süre ara verelim. Evet, evet tamam. Ama bundan sonrası yokuş aşağı. おっ Sana olmaz dedim. Krak krak. Krak. <gülüyor> <gülüyor> oh. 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 Tekne, tekne hareket etmeye mi başladı? Evet, harika hayır. değil mi? <laughs> <laughs> oh. Unuttum. Bundan sonra hep yokuş aşağı. <laughs> Esse aqui é duro do Pororo! <laughs> Arkadaşlar buradayız! Pororo <Ay>. <laughs> ve arkadaşları tekneyi suya indirirken çok zorlandılar. Ama tekneyi suda yüzdürebilmek onlar için daha da zor oldu.